Merhaba arkadaşlar, ben Alper.
Ben Sedef Nur.
Bu videoda sizinle beraber birebir kanalını izleyeceğiz. Ee, direkt videoya geçelim. Evet arkadaşlar.
Ben tutayım.
Hayırdır?
Bir anda dök kanka. Şuna değdirme fazla.
Oo, bu da yalnız on kilo ya.
Hayır, bir anda değdirme zaten.
Zor taşıyorum.
Tamam, bir anda değdirme. Sol elle yapıyorum lan ben. Tamam hadi fark etmez. Oğlum ben ağrıyan omzumla yapıyorum ya. Bak bak kendin yapıyorsun. Ne oldu? Ne oldu? Tamam bak kaldırdım şimdi, gördün mü?
Arkadaşlar bir şey yapacağız.
Bak bak bak.
Bir dakika.
Gördün mü bak.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Dökülmüyor benden.
İkinize de aynı oranda koydum kum şeyi.
Tamam mı? Tamam mı?
Unu.
Oha lan ben böyle sol elle duramam. Ki sağa geçebilir miyim? Oğlum benim bura çok kötü. Hayır geçti artık.
Geçti artık.
Geçti artık.
Ununuzu da buraya eliyorum.
Al al onu al onu al onu al. Onu al da şey olmasın, ziyan olmasın, al çek oradan. Of. Kanka çok bir şey söyleyeyim mi? Çağatay sakat omzum yok mu? Sakat omzumdayım şu an.
<laughs> Esas Emre'ye bir baksana.
Benim saçım oldu mu? Hayır.
Hayır da Emre bildiğin ruhlar aleminden Ferruh.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kanka Emre'nin önünü akıtıyor. Emre önünü akıtıyor biraz. Tamam yukarı basıyor ona. Sıkıntı yok. Kolum ağrıyor oğlum. Hadi sorunu sor.
Hadi Hazır mısınız?
Sonra başla başla hadi. Benim kol yoruldu lan, gitti benim kol.
Hazırız.
Oğlum ağrıyan omzumla yapıyorum ya. Benim kol gitti. Hadi.
İlk soru global bir soru. Real Madrid'den beş tane topçu sayın.
İlk sen say. İlk ben mi?
Say.
Ronaldo. Dybala.
Hazard, Benzema. Hazard, Benzema. En fazla sayan kazanabilecek, kazanacak değil mi?
Oğlum şu stop, stoper neydi stoper? Bilmiyorum, say hadi.
Say hadi, hızlı ol biraz. Tam bilemiyorum oğlum. Vaktini sen yap, vaktini şey yap. Şu an bilemiyorum.
Ben sana başka takımı soracağım.
Modric.
üç oldu.
Carvajal.
dört oldu.
Neydi oğlum o çok hızlı? Oğlum bir hızlı bir adam vardı. Neydi şey?
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki.
Sol bekti, sol bekti. Dur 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 dur. Dur yok, say say say, yoruldum ben. Carvajal. Cortinhos.
Ama bir bildi de kim olduğunu söyledi de adını biraz yanlış telaffuz etti ben anladım.
Evet. Bildim kanka. Cortinhos. Coutinho değil mi o? Hayır.
Courtois'yı söylemeye çalıştı.
Hayır, Courtois'yı diyor. Ama bilemedi canım, bilemedi. Dört. Dört bilemedi, bilemedi.
Adını telaffuz edemedi.
Ama de, adını telaffuz edemedi. Kanka Cortios. Ben Cortios dedim.
Emre bildi. Sıra sana soruyorum.
Evet sor.
Barcelona'dan beş tane topçu say.
Messi.
Bir.
<laughs> Guardiola. Oo, direkt. Hayır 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 hayır. Pep Guardiola oğlum. Pep Pep. Allah. Oh, oh. Getir, getir. Ağzıma niye attın? Burnumun içine kaçtı su. Oğlum yine iyi ver bak, düşüyor, devriliyor, devriliyor.
Boğazımın içine kaçtı su.
Elinle durdurabilirsin.
He? Durdur öteki elinde. Ah yoruldu, kolum yoruldu.
Ah. Oğlum bir tane sayadın lan anca.
Ne bileyim oğlum ben.
Tam bir tane saydı.
Lan kimin kazan <laughs> kimin kazanmadığını biliyorsun.
Aha çıkıyor.
Çağatay hadi Çağatay.
Oğlum çok pis oldum.
Hadi Çağatay koş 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 koş. Vallahi gitti, vallahi gitti.
Koş, çok kötü oldu yemin ederim.
Kol dayanamıyorum.
Şimdi ikinci sorunuzu soruyorum.
Sor.
Sor.
İlk soruda sen biraz futbolda beceriksiz olduğun için Emre'ye
Evet. Evet.
Bir dakika
avantajlı bir soruydu.
Kanka futbolda beceriksiz değilim kardeşim.
ilerletelim biraz.
Ben yapmadığım sürece. He.
Sıradaki soru.
Hadi.
Mehmet Ali Erbil kaç yaşındadır?
Amanın bu benim sorum kardeşim. Bu benim.
altmış yedi yaşında.
Kaç? Hayır kardeşim. sekiz Şubat bin dokuz yüz elli yedi doğumlu, altmış üç yaşında Kova Burcu. Amanın.
<laughs>
Şubat'tan sonra amanın.
Hicazi nasıl bildin lan?
Amanın.
Yalnız performansım iyi değil mi? Tutuyor mu iyi?
Sen tutuyorsun da kanka.
Güzel tutuyor.
Soruyu bilmiyorum. Mehmet Ali Erbil benim uzmanlık alanım.
Siz biraz eziyet çekin. Üçüncü kovayı bulun.
Başla çabuk çabuk. Dökülüyor kanka, bu dökülüyor.
Çabuk.
Ah.
Oğlum yorucuymuş lan. Çok pis lan.
Arkadaşlar efsane yorucu, benim sol kol gitti bak, omuz gitti şu an. Ben sağlam bir de. Dökülüyor Emre bu.
Oğlum pide oldum ama. Pide oldum burada.
Dökülüyor bu.
Ya seninki daha oğlum daha iyi baksana. Elime bak dimdik duruyor.
Kanka dökülüyor. Katlandı sen. Su geldi benimkine. Benimkine su geldi herhalde. Ben ekmek oldum bak, benim elim ekmek şu an. Hamur.
Çağatay pide oldum, lahmacun oldum çabuk.
Aç Çağatay çabuk.
Güzel dökülüyorsunuz. Sıradaki üçüncü soruyu soruyorum size.
Sor.
Dünyanın, Emre biraz kaçırıyor.
Kaçırıyor.
Dünyanın en derin gölünün derinliği kaç metredir?
iki bin metre.
iki bin üç yüz elli.
Kaç.
Kaç?
Kaç kaç.
bin altı yüz kırk yedi metre.
Oh, oh.
Çağatay döktürttün hep.
Sen ayağım çamur oldu, sen yoruldun mu Emre?
Yoruldum.
Gözüme kaçıyor lan, çok kötü.
Çağatay hep döktürttün ya oğlum.
Kanka bu fikri kim verdi kardeşim?
Sen?
Çağatay dökülüyor lan. Oğlum Çağatay'a git gel zaman kaybı yapıyor kanka bu çocuk.
Gel gel Çağatay gel gel.
Az koy lan, az koy.
Oğlum elime vurma bak. Elime vuruyor.
Benim sol kolum gidiyor.
Elime vuruyor. Buna geliyor yapma.
Benim sol kolum gidiyor gidiyor.
Pide oldum, lahmacun oldum.
Ne yapıyorlar böyle?
Bilmiyorum ben.
Vallahi.
Memleketimiz Antalya'da şimdiye kadar ölçülen en yüksek sıcaklık kaç derecedir?
Evet, evet. Kaç lan? elli yedi.
elli dört buçuk.
bir.
Öyle mi?
Oğlum ben elli iki ölçtüm geçen sene Göktepe'de.
Sen
Arkadaşlar bir dakika.
kırk yedi nokta bir.
Bırakabilir miyim?
beni hareket etmiyor.
Bırakabilir miyim? Sol elim çok kötü şu an.
Saçın oğlum nasıl olmuş?
Bırakacaksan bırak be. Kanka bu dökülüyor lan, dökülüyor bu ya.
Oğlum bak şuna bak, pide olmayacağız, lahmacun olacağız.
Bak bir, elim ağrıyor, elim ağrıyor kanka.
Ha!
Gözüme geliyor, gözüme.
Una yazık yani.
Kanka ben dayanamıyorum. Vallahi benim ayağım da kolum dayanmıyor.
Benim bileğim döktü.
Ayağım da dayanmıyor, kolum da çamur oldu altım.
Her tarafım bitti.
Altım çamur, üstüm ekmek.
Ben yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Emre'ye güvenmiyordum. Omzu sakat çünkü biliyorum.
Bu omzum sakat bir de bak.
Yalnız güzel dayanıyorsun Emre, vallahi tebrik ederim.
Bu bileğim bu omzum sakat.
Salak, ben sol kolumla yapıyorum. Sol kolumla yetmez. Yemin ederim ben dayanamıyorum. Kanka, kanka ben dayanamıyorum. Bırakıyorum. Vallahi bırakıyorum. Bırakıyorum. Çok kötü omzum gitti. Ben hayatta böyle bir şey görmedim. Bırakıyorum.
Hayda yendim. Birinciyim. Hicaz pide oldu, lahmacun oldu.
Yalnız ne güzel dökülüyor.
Ne kadar unu kalmış zaten.
Pi, pidecinin doğuşu birader.
Pidecinin.
Pidecinin doğuşu.
Bir de ustasının doğuşu.
Kanka ben kendime güveniyordum tamam, bu bu salak, bu şerefsiz sağ eliyle yaptı. Sağ eliyle tuttu kanka.
Ama bileklerim nasıl ağrıyor bir söyle.
İkimizi sağlarız.
Ama şöyle düşün, onun omzu sakat ve öyle tutuyor.
Ama sol omuz sakat. Hayır ama şuna bak, şuna bakar mısın?
Değil, sol omzum değil, sağ omzum sakat.
Şuna bakar mısın birader?
Sağ omzum sakat.
Şuna bak.
Abo birader çok kötü ya.
Kanka yendim. Bırak sen de bırak. Altından nasıl kaçacak?
Ne diyeceğim?
Kaçarım, istediğim gibi kaçarım.
İstediği gibi açar da yalnız bir şey diyeceğim Emre. Bu ara güzel yarışmaları kazanıyorsun, gözünden kaçmıyor değil.
Kazanıyorum değil mi kanka dedim. Ben bırakıyorum o zaman. Niye kaçıyorsun? Kaçtım çünkü birinci oldum. Niye kaçıyorsun?
Çünkü kazandı, istediğini yapar.
Yendim. Kazandım, istediğimi yaparım. Kanka bir şey söyleyeyim sana, bu hile yapıyor. Hile bak. Yemin ederim buram şu an paramparça. Sen biliyorsun kankam neden sakatlandığının ne olduğunu. Buram paramparça.
Evet, artık bitti, burası sıkıcı.
Bileğimin de sakat olduğunu biliyorsun. Bak yeni yeni daha iyi.
Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Bu videoya yirmi like bekliyorum. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere değil. Çünkü daha İzel arkadaşımızın videosunu ekleyeceğiz. Ee, ama onu biz yaparız. Yani video sürdürmek gereken bir şey yok.
Şimdi de sırada İzel arkadaşımızın videosu var.
Ve evet, İzel arkadaşım, İzel kuzenimizin e, videosu var. E, şimdi onu açacağız mı? Nasıl yapacağız onu?
Şimdi videoyu sonlandırıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Dediğim gibi yirmi like bekliyorum. Kanala abone değilseniz abone olun. Ve başka videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın. <laughs> Şimdi de İzel'in videosu geliyor.
Evet, görüşmek üzere.